Merhabalar. Bugün size Y D S sınavında çıkmış cümle tamamlama sorularını çok okumadan daha teknik yollarla çözmeyi göstereceğim. Birinci sorumuzda olduğu bir zıtlık bağlacı. Genellikle cümle tamamlamaları zıtlık bağlacı üzerine kuruyorlar. Yani on on bir tane çıkıyor. Bunların yedi sekiz tanesi e, zıtlık bağlacıyla bağlanmış genelde. Evet, şimdi e, zıtlık bağlacının e, görevi ne? Cümlenin bir tarafını pozitif, diğer tarafını negatif yapıyor. Mesela creative fields, yani yaratıcı alanlar. Burası e, pozitif bir cümle. İkinci tarafının anlam veya gramatik olarak negatif olması gerekiyor. E, şimdi burada explanation of general causes of certain phenomenon is obtained, elde ediliyor. Elde ediliyor dediğine göre burası e, pozitif bir cümle. Yukarısı pozitif olduğuna göre aşağısının negatif olması gerekiyor. E, teoriler insanoğlunun beyninde yapılanır. Bakın bu da pozitif bir cümle. E, The history of science, tarih, şey, e, bilimin tarihi bize şunları şunları söylüyor. Bu da pozitif bir cümle. Mesela bakın, support or disprove each other. Scientific law ties a great number of observation into a single statement or equation. Bu da e, negatif, şey, pozitif bir cümle. Şimdi evet, it should not be assumed that. Hı. Bakın burada bir negatiflik söz konusu. Dolayısıyla çok fazla anlamına bakmadan doğru cevabımız Edirne olacak. Cümle tamamlamanın zor sorularını yaparken zamirler çok önemli. Mesela bakın, no matter which approach scientists use to develop vaccines, yani bilim adamları aşıları geliştirirken ne tür yaklaşımlar kullanırlarsa kullansınlar, bilim adamları dediğine göre bu bilim adamları ikinci tarafa they, their, them olarak geçecek. Bakıyorum, sadece D seçeneğinde zamir olarak they var. No matter which approach, hangi e, yaklaşımı kullanırlarsa kullansınlar. Sonra teyit etmek için okuyorum. They must start by conducting basic research on a range of, yani deneyler, e, araştırmalar yapmalılar dedi. İkinci sorumuzun cevabı da scientist they ilişkisinden dolayı D seçeneği oldu. Mesela bu E seçeneğindeki also recommended. Şu da tavsiye ediliyor. Yukarıda başka bir şey tavsiye edildi mi ki e, bu da tavsiye ediliyor diyelim.
Üçüncü sorumuzda if var. If'ten sonra da can be reduced var. Present bir yapı. Acaba past yapı var mı? Mesela would have been burada past yapı. Bu gider. Başka past yapı var mı? D seçeneğindeki could have verb üç de past yapı. Bu da gider. Evet. If the human brain can be reduced to finite bits of information. İnsan beyni bilgi taneciklerine e, azaltılabilse. E, B şıkkında vücudun yaşlanmasıyla ilgili e, bahsediyor. Bu alakasız. C'de then all that is needed to copy a person's memories is a powerful computer. Bakın e, bu seçeneğimiz doğru cevap olur. Evet. The working patterns of the brain The working patterns of the brain are yet to be discovered. Bu da yani diyor ki insan beyninin çalışma biçimi keşfedilemedi diyor. Bu da negatif bir cümle. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacak. Dördüncü soruda whereas direct contrast belirtir. Direkt zıtlık belirtir yani. Bir tarafta Shostakovich var. Diğer tarafta başka bir adamın ismi olması gerekir. <laughs> ee, bir kere bu Shostakovski'nin altını çiziyorum. Remained in the Soviet Union, yani Shostakovich Sovyetler Birliği'nde kaldı ve çalışmalarının çoğu Sovyet yaşamı ve tarihiyle alakalıyken başka birisinin ismini söylemesi gerekir. Ve e, Sovyetler Birliği'nde kaldıysa bu da Sovyetler Birliği'nin dışına çıktı demesi gerekir. Bakın Prok Prokofiev. Bu adamcağız moved to the West, batıya e, gitmiş ve e, Far East'te bulduğu neoklasizmden etkilenmiş. Bu Shostakovich e, <laughs> Sovyetler Birliği'nde kalmış, şunları şunları yapmış. Sovyetler Birliği'nin yaşamıyla, tarihiyle ilgili çalışmalar yaparken bu Prokofiev de batıya gitmiş ve neoklasizmden etkilenmiş diyor. E, tam whereas veya while'la kullanacağımız bir zıtlık.
Beşinci soruda when var ve was detected var. Cümlemiz past tense. Ee, diğer şıklara bir bakalım şimdi. Mesela D şıkkında when varsa zaman uyumu olması gerekir. D seçeneğinde zaman uyumu yok. E seçeneğinde de bakın needs to diyor. Burada da zaman uyumu yok. When the gene responsible for certain speech defects was uh, detected. Evet. Bu the gene ikinci tarafa ne olarak geçebilir? It olarak geçebilir. It olarak geçtiğinde ise üç şık arasından B seçeneği doğru cevap olur. Altıncı soruda bakın individuals dedi, bireyler. Şimdi bu bireyler ikinci tarafa they, their, them olarak geçecek. A'da böyle bir şey yok, B'de yok, C'de yok, D. Ya bu kadar basit mi? Bu kadar basit. Zamir sizi asla aldatmaz. Zor soruları, anlamadığınız soruları, kafa karıştırıcı sorularda özellikle zamirlere çok dikkat edin arkadaşlar. Bakın bir zıtlık bağlacı yine. Zıtlık bağlacının olduğu yerde bir miktar var. Miktar varsa zıtlık var zaten. Şimdi diğer tarafta da bir miktar belirten bir şey olacak. Although over a hundred types of headaches exist, yani yüzlerce, yüzün üstünde baş ağrısı türü olmasına rağmen. Şimdi A şıkkında bir miktar belirten bir şey yok. The underlying causes of the most common ones remain unclear. Bakın burada the most common ones dedi. Miktar var yani. C şıkkında miktar yok. D şıkkında miktar yok. E şıkkında miktar yok. O zaman e, B seçeneği doğru cevap. A regimen of mineral supplements. Burası tekil mi çoğul mu? Tekil. Mineral e, supplementların bir rejimi. İkinci tarafa it olarak geçer. Bakın. Bunlar Y D S'de çıkmış sorular arkadaşlar. Bir de burada should var. Bu should'da acaba bir if var mı cümlede? If'in ikinci tarafına biliyorsunuz geliyor. Doğru cevabımız Ankara olacak.
Dokuzuncu soruda nationalism, milliyetçilik var. Bu ikinci tarafa ne olarak geçsin? It olarak geçsin. A'da it yok, B'de it yok, C'de it var. Bir de itself var bakın. Denizli'de de it var. Edirne'de de it var. İki tane şıkkı elemiş oldum. Zamirden dolayı. Şimdi nationalism first gained strength in many places around the world. E, milliyetçilik dünyanın çeşitli yerlerinde ilk başta güç kazandı. As part of the reaction against strict monarchy. Yani katı mutlakiyete, monarşiye karşı bir tepkinin bir parçası olarak başladı. Çünkü bakın çünkü entelektüel onu gerekli buldu. To define the idea of national nationality itself. D'de ise it also drew its power from specific cultural traditions and social norms in each economy. Edirne'de therefore preoccupation with politics revealed itself in the... Burada eski filozoflar falan dedi. Bu alakasız. C ve D seçeneği kaldı. Ee, entelektüellerden bahsediyor. Burada da e, milliyetçilik aynı zamanda gücünü spesifik kültürel e, geleneklerden ve her ülkedeki sosyal normlardan aldı. Evet, bu D seçeneği anlam olarak oturdu buraya. Doğru cevabımız D seçeneği. Evet, burada da scientific mysteries and huge surprises await space explorers. Bakın burada e, hep çoğul özneler var. Bunlar ikinci tarafa they, their, them olarak geçebilir yine. A şıkkında we var, B'de they var, C'de yok, D'de yok, E'de yok. Scientific mysteries and huge surprises await all space explorers, whether they are viewing the Earth from outer space or seeking out other planets. Bakın sadece özne veya nesneden zor Y D S cümle tamamlamalarını yapabilirsiniz.